İster burada olalım ister Fizan'da, her durumda verdiğimiz sözü yine de yerine getiririz. Zafer de bundan sonra işlerin başında olacak artık.
Bazen sadece oğullar korkmaz. Babalar da korkar.
Amcam geldi.
Yahya, hırsın fazlası insana her şeyi yaptırtır ama sonunda getirir, biliyor musun?
Zafer, lan oğlum düğününü göremedik. Düğününün fotoğraflarını görelim bari ya.
Eve benim, otogara onun fotoğraflarını asacaksınız öyle mi? Ben bu gece karımı istiyorum.
Çek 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 çek, sen hızımı çek. Şimdi Zafer'e yolla.
Kocamdan uzak dur.
İstediğin zaman bırakırım.
Doğu Kapı, Muharrem Kaptan Turizm'in ortaklığı hayırlı uğurlu olsun.
Yusuf.
Veliaht yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.